Bu videoda Python'daki string kavramını işleyeceğiz. Şimdi stringlerin ne olduğunu açıklamakla başlayalım. Stringler aslında metinler diyebiliriz. Python'da harflere karakter dediğimiz düşünecek olursak harflerin yan yana dizilmesiyle stringlere ulaşırız. Stringler bir harf olabileceği gibi bir cümle de olabilir. Şöyle diyebiliriz yani. Stringler karakterlerin dizisidir ve her bir string karakterlerden oluşmuş. Şimdi bir tane string oluşturalım. Merhaba Python diyeceğim. Evet. H'mizi de yazalım. Enter'a bastığım zaman Python'ın cevabı bana tek tırnakla merhaba Python oldu. Benim aslında yazdığım şey çift tırnak işaretiyle merhaba Python'dı. Ama Python bana dedi ki çift tırnakta kullansan, tek tırnakta kullansan string olarak ben bunu alacağım, kullanacağım ve algılayacağım. Yani o zaman ben tek tırnak içerisinde de çift tırnak içerisinde de bir string ifade oluşturabilirim. Böylece string'i oluşturmuş olduk. Şimdi string örneklerine başlayalım. Şöyle bir string oluşturmak istiyorum. İstanbul, yine çift tırnak, İstanbul'a git diyelim hatta. Şimdi Enter'a bastığım zaman burada bir hata verecek. Ben kesme işareti kullandığım için İstanbul'a ibaresinde bunu çift tırnaklarda kafası karışıyor diyebiliriz. İstanbul'u string aldı. Agit'i de string almak istiyor ama kullanacağı çift tırnak kalmadı. Böyle bir kesme işareti kullanacaksak buradaki çift tırnakla başlamışsak tek tırnak kullanmalıyız. Evet. Eğer tek tırnak kullanırsak gördüğünüz gibi şöyle çift tırnakla bize cevap veriyor ve içerisinde tek tırnakı kullandırıyor. Eğer stringimizi tek tırnakla oluşturduysak onu da hemen göstereyim. İstanbul, çift tırnak kullanayım. İstanbul'a git diyelim. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi tek tırnakla başlamışsak da arada ayrım işlemini yapmak için çift tırnak kullanabiliriz ama çift tırnak kullanılan bir şey değil. O yüzden burada da ben tek tırnak kullanmak istersem böyle yaptığımda hata verecek. Bu tek tırnağı okuyabilmesi için ters slash kullanmam lazım hemen öncesinde. Eğer böyle yaparsam Python'ın burayı okurken şuradaki ters slash'ı gördüğünde evet özel bir karakter kullanılacak demesine imkan sağlarım. Ve buradaki tek tırnağı bizim string oluşturmada kullandığımız tek tırnak değil özel bir karaktermiş gibi görür ve Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi herhangi bir hata oluşmaz. Böylece string oluşturmayı gördük. Şimdi bir değişkene string'i atayalım. Ne diyelim? Str diyelim değişkenin adını. Eşittir diyerek atama işlemini yapabiliriz. Şöyle merhaba Python diyeceğim. Enter'a bastığımda artık str'yi içerisinde string alan bir ibare gibi kullanabiliriz. Str eşittir 20 dediğim zaman str'nin içerisinde 20 olduğunu da görüyoruz. Yani burada değişkenler istediği gibi atama işlemi yapılabilir. Tekrardan merhaba Python'a atıyorum. Str'ye baktığımda içerisinde string var şu an. Artık str'nin içerisinde karakter dizisi yani stringler var. Str diyeceğim. Köşeli parantez kullanacağım. Köşeli parantez bir dizinin indeksine erişmem için kullanılıyor. Yani karakterlerden oluşan bir dizi ise bu stringimiz. Köşeli parantez yazarak hangi karaktere erişmek istiyorsak ona erişebiliriz. Örneğin merhaba Python yazıyor. Ben burada ikinci karaktere erişmek istiyorum. Enter'a bastığımda bana R'yi verdi. Merhaba Python yazısındaki üçüncü karakteri verdi. Burada karakterler dediğimiz alan indekslenmiş olduğundan dolayı indeksle ifade edeceğiz. Bu bir dizi ve bunu indekslediğimizden dolayı ilk elemanında sıfırıncı indeks diyoruz. Yani M sıfırıncı indekste, E birinci indekste, R de ikinci indekste. str2 yazdığımızda o yüzden R geldi. Peki str eksi 2 yazarsak ne olacak? Burada da gördüğünüz gibi O geldi. Sıfırıncı indeks M'ydi. Tersten devam ettiğimizde eksi birinci indeks N, eksi ikinci indekste O oluyor. Tabi bunu böyle yapabildiğimiz gibi bir aralık da belirtebiliriz. O aralığı nasıl belirteceğiz? 0, 2 nokta üstte 5 dediğim zaman 0. indeksten başlayacak. 0, 1, 2, 3, 4. 5 tane indeks alacak. Yani şöyle de düşünebiliriz. 5. indekse kadar gidecek. Şöyle göstereyim. Birden başlatalım.
5 tane indeks alacak demek değil. 5. indekse kadar gidecek. 5. indeks dahil olmayacak. 5. indeks burada B karakteri. O yüzden böyle kullanımları da mevcut. Biz şimdi str eşittir str deyip 0 2 nokta üst üste 5 dediğimde bunun sadece merha kısmını str'ye atamış olacağım. Str'nin içerisinde artık sadece merha yazacağım. O zaman sıfat diye bir değişken oluşturalım. Eşittir yeşil diyorum. Sıfatımın içerisinde yeşil mevcut. Ben bu merha ile yeşili birleştirmek istiyorum. Bunu da şöyle yapacağız. Str artı diyeceğim sıfat. Burada yaptığım zaman karşımıza görüyorsunuz merha yeşili birleştirmiş oldu. Yani artı operatörü sayılarda toplama işlemi yaparken stringlerde de birleştirme işlemi yapıyor. Merha ile yeşilin arasını açmak istersek ne yapacağız? Str artı dedim. Şimdi bir boşluk ibaresi yerleştirmem lazım. Şöyle string olarak boşluğu yazıyorum. Tekrardan artı diyorum ve sıfat. Böyle yaptığımda gördüğünüz gibi bir boşluk oluştu merha ile yeşil arasında. Peki sıfat çarpı 3 dersem ne olacak? 3 tane sıfat içerisindeki değişkeni yan yana yazmış olacak. Evet, stringler böyleydi. Şimdi string fonksiyonlarımız mevcut. String fonksiyonları ne ya da metotları ne? Stringler üzerinde işlem yapabilmemizi sağlayan bir metotlar, bir dizi işlemleri gerçekleştirdiğimiz alanlar diyebiliriz. Örneğin sıfat metodu kullanabilmek için, şimdi bu bir string olduğundan dolayı, string değişken olduğu için nokta upper dediğim zaman, metot olduğundan dolayı da parantezleri yazdım. Nokta upper dediğim zaman gördüğünüz gibi upper metodu içerisindeki bütün karakterleri büyük yaptı. Sıfat eşittir sıfat nokta upper diyorum o zaman. Artık sıfatın içerisinde bütün karakterler büyük olarak yeşil yazıyor. Ben buradan şöyle sıfat nokta lower diyecek olursam bu da içerisindeki bütün karakterleri küçük yapacak işlem. Şimdi sayılar diye bir değişken oluşturalım.
Ve içerisine stringler atayalım. Örneğin 1 virgül 2 virgül 3 diyeceğim. Bunu yaptığımda artık sayılarım şöyle gözükecek. 1 virgül 2 virgül 3. Ben virgüle bakarak bu sayıları ayırmak istersem eğer sayılar nokta split diye metodumu kullanacağım. Ve split metodunun içerisine parametre olarak fonksiyonun içerisine yazdığım şey parametre olacak. Şöyle string olarak virgül yazacağım. Bu artık virgüle göre ayırma işlemini yapacak. Gördüğünüz gibi bu bir liste oluşturdu, dizi oluşturdu ve dizinin ilk elemanı 1, ikinci elemanı 2, üçüncü elemanı 3 oldu. Artık sayılar şöyle diziyle birinci indekse erişmek istediğimde i'ye erişmiş olacağız. Ama sayılar eşittir split diyelim. Şurada da sayılara direkt eşit diyelim. Sayılar 1 dediğimde bu bir dizi olduğu için direkt 2'ye erişmiş olacağım. Çünkü bunun 0. indeksi 1 stringi, ikinci indeksi 2 stringi, üçüncü indeksi de 3 stringi oluyor. Evet, bir de len metodumuz var. Len metodu şöyle sayıları içerisine alsın. İçerisine parametre alan bir metot ve direkt kullanılan bir metot. Herhangi bir stringle bağlantılı değil. Enter'a bastığım zaman sayıların içerisinde kaç tane karakter ya da eleman olduğunu bana söylüyor. Sayılar dizi olduğundan dolayı 3 yazdı. Şöyle sayılar eşittir merhaba yazalım ve len sayıları tekrardan inceleyelim. Burada da 7 yazdı gördüğünüz gibi. Çünkü merhaba stringinde 7 tane karakter bulunuyor. Evet, Python'da stringlere giriş kısmı da böyleydi.